Evet arkadaşlar merhaba, bir borsa kapısı videosuna hoş geldiniz. Her zamanki gibi yine açık, net ve küçük bir video çekmeye karar verdim. Önce SPK'nın yasal uyarısını bir okuyalım arkadaşlar. Burada anlatılan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Kesinlikle bunlar sadece kendi şahsi fikirlerim ve düşüncelerimdir. Burada anlatılanlara göre hisse alıp satım yaparsanız istediğiniz sonuçları elde edemeyebilirsiniz. Onun için risk tamamen size aittir arkadaşlar. Evet arkadaşlar merhabalar. Bir borsa kapısına hoş geldiniz. Öncelikle beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Her zamanki gibi yine kısa, öz ve net olarak sizlere bazı şeyler anlatacağım. Ve öne çıkan bu borsanın düşüşünden biz nasıl faydalanırız? Nasıl bayramlardan önce satıp nakite geçtik, bayramdan arifesinde, bayramdan sonra nasıl nakite bu hisselerden faydalandık? Rusya-Ukrayna savaşı çıktı ve bu savaş bir alım fırsatıdır diyerekten bazı hisseleri sizlerle konuştuk ve onlara yoğunlaştık ve güzel paralar kazandık. Bunları da asla unutmayın. Şimdi arkadaşlar yaklaşık 4-5 günden beri sizlere 4-5 tane video çektim. Ve dedim ki borsada çöküş başladı, borsada düşüş başladı, borsada kar realizasyonu ve bir düzeltme başladı. Dikkatli olun, %70 nakite geçin diyerekten 4-5 günden beri sizleri uyarıyorum ve uyarmaya da devam edeceğim. Ben bu kanalı yaklaşık 1,5 yıl önce kurdum. 1,5 yıldan önceki zamanlarımda neler yaşadım onları da sizlere anlattım. Bazı Telegram gruplarında, bazı Twitter'larda, bazı YouTube kanallarında şu hisse şöyle olacak, bu hisse böyle olacak diyerekten hisse pazarladıklarını gördüm. Neyi bellisiz hisselerin üzerinde bazı arkadaşlarımız yoğunlaşarak bazen birçok alım yaptıklarında ve birçok zarar ettiklerini gördüm ve ben bunların önüne bir set çekmek için ve bunlara engel olmak için, küçük yatırımcının dostu olmak için, küçük yatırımcıyı korumak için bu kanalı kurdum. Yaklaşık 500 tane de video çektim 1,5 yıl içerisinde. Ve bu çekmiş olduğum videolarda da her zaman küçük yatırımcının dikkat etmesi gerektiğini, borsanın bir oyun yeri olmadığını, yatırım yeri olduğunu, eğer ben adrenalin seviyorsam diyenler için paranızı 3'e bölmeniz gerektiğini, orta vade, uzun vade ve kısa vade olarak işlem yapmanız gerektiğini defalarca söyledim.
Eğer beni yeni izleyen ve yeni gören var ise mutlaka paramızı 3'e bölüyoruz. Orta vade, uzun vade, kısa vade. Kısa vademiz karı görünce 3-5 cebimize indiriyoruz. Orta vademiz minimum 1 yıldır. Uzun vademiz minimum 3 yıldır. Ona göre yatırım yapmalıyız. Bunu çok ama çok dikkat edin. Bu kriterlere uyun ve bunları yapmak için kendinizle mücadele verin. Ben bu uzun vade aldıysam bu hisseye hiç bakmayacağım. Orta vade aldıysam arada bir bakacağım. 3 ayda, 5 ayda bir, 6 ayda bir ve yıl sonunda baktığımda eğer benim karım enflasyon oranını aşmış %70-80'e gelmişse o hisseyi verip ucuz kalmış hisseye gireceğim. Bunu unutmayın. Şimdi kısa vadede neler yapabiliriz? Şu anda zaten %70 nakitteyiz. Endeks çökecek dedim, düşecek dedim ve çökmeye düşmeye devam ediyor. Aldanmayın. Endeks gidiyor gibi gözüküyor. Nasıl dün artı birden eksiye getirdiyse, bugün nasıl yukarı çıkarıp eksiye getirdiyse sakın ola aldanmayın. Gel gel yapıyorlar ve mal çıkıyorlar. Mal vermeye çalışıyorlar. Bunlara aldanmayın. Endekse bakıyoruz 3-5 tane, hadi 7-8 tane hisseyle yukarı tutuluyor. Tutunmaya çalışıyor. Özellikle bankalar ve birkaç tane büyük hisse. Diğer hisselere bakar mısınız nasıl aşağıya geliyor? Yan tahtalarda sipek hisselerde sözüm yok. En az 15 tane sipek hisse bugün hep tavana gitti. Ama 25 tanesi de taban oldu. Bunu da unutmayalım. Onun için biz borsaya girdiysek hemen kısa yoldan zengin olacağım diyerek düşünmeyin. Bir at yarışı, bir sayısal loto, bir toto bilmem ne değildir burası. Burası yatırım yeridir. Almış olduğunuz hisseyi uzun vadede tutma yeridir. Oyun yeri değildir. Bunu unutmayın arkadaşlar. Sakın unutmayın. Şimdi endekse bakıyoruz, yukarı gidiyor gibi gözüküyor. Oysa hisseler aşağıya geliyor. Ya 2 gün önce Tüpraş nasıl bir %5-6 yukarı yaptı? Bugün nasıl 5 aşağıya geldi? Bundan 3-4 gün önce holdingler %5-6 yukarı gitti. Bugün Sabancı'yı, Koç'u gördük, %4-5 aşağıya geldi. Olacak şey değil. Sadece bankalarda pozitif bir ayrışma var. Bunu da unutmayın. 3-5 tane de ana hissede ayrışma var. Bunlarla da endeksi tutuyorlar. Söylediğim gibi az önce. Peki fazla lafı uzatmak istemiyorum. Peki bu düşüşte biz nasıl, nelerden faydalanırız? Ne yapmalıyız? Yavaş yavaş alıma ne zaman geçeceğiz? Veya şu anda alıma geçelim mi? Önemli soru budur değil mi kardeşlerim? Şimdi arkadaşlar, Endekse bakıyoruz. Endeks güzel. Gayet güzel, olumlu gözüküyor. İşlem hacmi de güzel. Ne demiştim ben? İşlem hacmi yüksek seyrediyor ve endeks gidiyorsa sıkıntı yok. Ama yüksek işlem hacmi var ve hisseler düşüyorsa sıkıntı var. Şu anda bakıyorum işlem hacmi 3-5 günden beri bayağı güçlü ve kuvvetli ama hisselerden çıkış yaptıkları için işlem hacmi bayağı bir yükseliyor. Onun için çok dikkat edeceğiz. Şimdi 2021 yılının Eylül-Ekim aylarında en az 7-8 tane video çektim. Eğer o videolarımı izlerseniz 2022 yılının enerji sektörü olacağını defalarca ve defalarca sizlere söyledim. Her videomda da o gün bugün söylemeye devam ediyorum. Şimdi her şeye zam gelmişken doğalgaz, elektrik bu önümüzdeki aylar içerisinde önümüz kışa gidiyor. Rusya doğalgazı kesti. Birçok devlete doğal, Fransa'sı falan filan kesti. Almanya'sı kesti. Ve onlar hep Rus doğalgazına, enerjisine muhtaç devletler. Burada ayrışan sadece inanın Türkiye, Rusya ve birkaç uzak doğu devleti. Avrupa enerjiyi nereden alacak ve nasıl yapacak biliyor musunuz arkadaşlar? İşte bunun için Türkiye'ye enerji yatırımları olacak. Enerji yatırımı olduğu için bizim borsadaki enerji şirketlerini iyi takip edeceğiz. Bugün gördük. Hatta bir haftadan beri ben endeks ne zaman düşecek dediğimden bu tarafa enerji hisselerinde güzel bir yükseliş var. Ama şunu yanlış anlamayın. Her enerji şirketi gidecek diye de bir kural yok. Bakıyorum bazı bir enerji şirketine yaklaşık 5 aydan beri %10-12 yapmış yukarı aşağı yatay. Bazısına bakıyorum %50-60, %100'e yakın yapmış. Bu hisse gitmedi diyerekten o hisseye gitmeyin. İsim vermek istemiyorum şimdi, yanlış anlaşılır. Şimdi eğer bir hisse gitmeye devam ediyor ise stop noktamızı koyarak biz de peşine takılabiliriz. Ama az almak şartıyla. Ve sepetimizi kesinlikle tek bir hissede yoğunlaştırmayalım. Asla. En az 5 tane. En az. Borsa İstanbul'da, yani bizim borsamızda en az 15 tane enerji sektörü var sağlam ve güçlü. Bunları araştırın. Bunları takip edin.
Şimdi bugün baktım 3-5 tanesi tavan, tavana yakın tavan. Birkaç tanesi 5-6 artı, bazısı da eksi. Ha eksi olan gitmiyorsa onun bir sorunu vardır. Bir sıkıntısı vardır. Bu gitmedi diyerekten o hisseye girmeyin. Bizim yanlışlarımızdan da bir tanesi bu. O hisse çok gitmiş, bu hisse gitmemiş, ben bunu alayım. Alıyorsunuz, o giden hisse gitmeye devam ediyor. Sen ortada kalıyorsun, yaya devam ediyorsun. Bekliyorsun, bekliyorsun ve öbür hisse gitmiş %25, 30, 40 bir haftada. Senin hisse olduğu yerde saymış veya 3-5 aşağı yukarı. Tam ne zaman sen satıyorsun, bir bakıyorsun hisse gitmeye başlıyor. Neden? Çünkü yanlış hissedesin. Küçük yatırımcının hepsi birden yanlış hisseye girerse, A hissesi örnek veriyorum, o A hissesine girerse, B, C, D giderken A hissesine giren küçük yatırımcıları tahtacı görür ve onları sizin elinizden alana kadar bekler. Ne zaman ki siz sıkılırsınız, zaten sizin bekleme süreniz, küçük yatırımcının hissede bekleme süresi eğer kısa vade aldıysa bir hafta 10 gündür. Bunu tahtacı çok iyi biliyor. Çok dikkat ediyor. Enerji şirketlerinde sağlam, güçlü, fiyatı ucuz, FK ve defter değeri ucuz olan hisselere bir miktar değerlendirilebilir. Ama şunu da unutmayın, stopsuz asla girmeyin. Çok yüklü aynı anda almayın. Parça parça alın. Tahtacıyı uyandırmayın. Tahtacı şu anda beni dinliyor olabilir ama umurumda değil. 100 bin liralık atıyorum ne alacağım? Ak Enerji alacağım. Veya Ayen Enerji, Aksan Enerji, Orge Enerji, Emkel falan filan isim çok. Özellikle gaz şirketlerinde de var. Onları da takip edin. İşte Aygaz, Natural Gaz, Natan Enerji falan filan, güneş enerjisi, yükselen enerji, enerji, enerji ve elektrik çok önemli. Şu bir ay, 1,5 aylık süre zarfında geri çekilmeler olursa mutlaka değerlendirme olabilir. Gaz şirketleri, enerji şirketleri. Bunları takip ediyoruz. Her düşüşte kademe kademe. 100 bin liralık alacaksam arkadaşlar, ben bugün 100 bin liralık almaya karar verdim diyorsan önce 10 bin, sonra 5 bin, sonra 3 bin, bu şekilde gün içine yayın. Bir defada 100 bin, 300 bin alırsan tahtacı görür ve o hisseyi tabana kadar çakar. Senin gibi 100 kişi alsa 1 milyon lot yapar. Tahtacı bunu görür ve hisseyi çakar. Çok dikkat edin. Parça parça azar azar alın. Uyandırmayın o. Şimdi isim söylemek istemiyorum, mahkemeye verirler. Uyandırmayın onları. Yavaş yavaş.
Nakitimizin %60 ise %30'uyla enerjilere dağıtıyoruz. Ama en az 5 tane. Bunu söyledik. Endeks gidiyor gibi gözüküyor. Büyük hisseler düşüyor. Yan tahtalarda ufak ufak oynuyorlar. Dikkatli olun. Benden söylemesi. Alım için, esas alım için hala bekliyoruz. Hala bekliyoruz. 2 gün 3-5 tane hisse gitti, videolarımın altına hemen yazdılar. Sen söyledin, nakite geçtik, hisseler gidiyor. Kaç tane hisse gitti kardeş? Kaç tane hisse gitti? Ben sadece onu soruyorum sana. Kaç tane hisse gitti? Bugün gördün, dün giden bugün düştü. Dün 2 gitti, bugün %5 düştü. Yarın %1 kalkar, 4 düşer. Dikkatli ol. Benim görevim küçük yatırımcıyı uyarmaktır. Bunu unutmayın. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bazı arkadaşlar bana ulaşmak istiyormuş. Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Kesinlikle videolarımın altında WhatsApp numarası paylaşmıyorum. Orada bir kişi kim olduğunu bilmediğim habire yazıyor. İnanmayın. Bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Resul Aktaş 46. Raktas 46. Bu kadar basit. Küçük harflerle Raktas 46 adresinden ulaşın. Hisselerinizi yazın. Onlara da ufak ufak zamanımız oldukça bakıp sizlere bilgi veriyorum. Allah rızası içindir. Bu kadar basit. Biz bu büyüklere yenilmeyeceğiz. Bizi yeterince yoldular, yeterince paramızı aldılar, artık alamayacaklar. Yeter ki sakin kal, sabırlı ol. Uzun vadeli hisselerinden korkma. Bunu da unutma. Tamam arkadaşlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Uyarmaya devam edeceğim. Sizi kollamaya devam edeceğim. Allah'a emanet olun.